E, depremden bu yana böyle burası. Yıkmaya geldiler, yık- yıkamadılar. Komşu şey olduğundan dolayı şikayet ederim, benim evime zarar vermeyeceksiniz diyerekten. Yoksa yıkılmaya geldiydi burası zaten. Yetkililer yıksın zaten. Buranın ağır hasar raporu var zaten. Şu yan tarafında var aynı şekil. Buranın en kısa zamanda yıkılması lazım zaten. Bura tehlike arz ediyor zaten. Yetkililerden gelip buraları yıkmasını istiyoruz.
Burası Dumlupınar Mahallesi. Buradaki Çavuşoğlu apartmanında yıkım yapılacaktı ancak yıkım buradaki dükkanın esnafa zarar gelir gerekçesiyle, mahkemeye veririm kepçe operatörlerini gerekçesiyle yıkım yapılamadı. Buraya kontrollü bir yıkım yapılmasını istiyoruz biz. Burada bu binanın altından çocuklar geçiyor. Burası çok yoğun bir cadde ve burası deprem olduğundan beri bu şekilde duruyor. Yetkililerden ricamız buradaki tehlikeyi ortadan kaldırmaları.